Atlamıyorsanız hızlandırın. Anneme söylerim. Ben de. Oğlum Erdem gel biz ikimiz şuna binelim. Ben de bırakacağım. Oturun hadi. Fatih sen orada dur Fatih. Ben de ortaya.
Ayakta binmeyin, ayakta binmeyin.
Durun ben de ortanıza oturayım. Karşı geç. Karşı geç Mustafa. Konuşma. Fatih seni orada çekmiyor söyleyeyim. Çıkın lan çıkın. Atlayacağım. Nasıl oldu? Mustafa çekil. Mustafa çekil. Hızlandırın şunu. Nasıl bak benim işim. Asılmıyordu. Allah. Anne. Çok. Hadi kim hızlandırdı bu şeyi? Ay. Oh. Hızlandır. Oh. Oh. Emin düzgün oynayın.
Evet, Melikgazi Belediyesi altı yüz bin nüfusa yaklaşan vatandaşlarımıza, hemşerilerimize hizmet eden büyük bir belediye. Burada da birçok alanda kentsel dönüşüm projesi hayata geçiriyoruz. Bunlar arasında Ambar Kentsel Dönüşümü, Küçük Ali yeni ismiyle Battal Gazi Mahallesi Kentsel Dönüşümü, şu anda içinde bulunduğumuz Kazım Karabekir Kentsel Dönüşümü, aynı zamanda da Yıldırım Beyazıt Mahallesi Kentsel Dönüşümü. Toplamda iki bin beş yüz pardon iki buçuk milyonluk bir, tekrar alalım mı? Tamam. Toplamda sadece Kazım Karabekir'de iki bin daire yüz yirmi dükkandan oluşan bir katrilyonluk sadece burası. E, totalde de iki buçuk katrilyona e, yakın e, ve dört bin beş yüz daireyi içeren, iki yüz elli civarında dükkanı içeren büyük bir e, kentsel dönüşüm projesi. Şu anda nüfus olarak baktığımızda yaklaşık otuz bin nüfusa hitap eden büyük bir kentsel dönüşüm projesini şu anda bitirmiş durumdayız. İkinci etap çalışmaları hem Ambar'ın hem Kazım Karabekir'in hem de Battal Gazi'nin devam ediyor. Dolayısıyla şu anda yaptığımız kentsel dönüşümde bile sadece sosyal donatı olarak söylediğimiz üç tane okul alanı, sağlık ocağı alanı, pazar yeri, kütüphanesi, spor tesisi ile birlikte toplam on bin vatandaşa sadece burada hizmet edecek bütün ihtiyacı gidermiş oluyoruz. Parklarını da yapmış oluyoruz. Dolayısıyla bir mahalle kentsel dönüşümde yeni baştan oluşturuluyor. Sadece konut olarak bakmamak lazım kentsel dönüşüme, aynı zamanda da okuluyla, sağlık ocağıyla, pazar yeriyle, kütüphanesiyle, parklarıyla vatandaşların ihtiyaç hissedebileceği tüm gereksinimlerde karşılamış oluyoruz. Bu kapsamda burada vatandaşlarımızın memnuniyeti o kadar yüksek ki hemen karşı taraftan da vatandaşlar ikinci etapın bir an önce başlamasını talep ediyorlar ve hakikaten memnuniyet oranı yüzde doksanın üzerine çıkmış durumda.
E, çok şükür buradaki okullarımız bu sene ilk defa eğitime başlamasına rağmen tamamen kapasitesini doldurmuş durumda. İlave e, sandalye, masalar ilave ederek e, yeni imkanlar sağlıyoruz. Ama hakikaten kentsel dönüşümde çok büyük bir başarı örneği diyebiliriz. Yeterli mi?
Evet, ben Metin Evli. Ee, İstanbul'da yaşıyordum. Ee, memleketime geri dönme kararı aldım. Ee, burada kentsel dönüşümde belediyenin yapmış olduğu binalarda dairemiz var. Yani çok beğendik, güzel. Ee, çok güzel bir kompleks yapmışlar. Ee, İlkokul, ortaokul, sağlık ocağı, e, spor salonu, her şeyin mevcut olduğu bir e, güzel bir yerleşim alanı yapmışlar. Yani çok beğendik burayı. Kayseri zaten e, il olarak e, çok güzel bir şehir. Avrupa'da bile nadir, hani e, nadir şehirlerden bir tanesi. Yani çok sevdik burayı.
Evet evet. Hafta sonu mu haber çıkartmışlar? Hadi ya. Hadi ölene kadar git. Hadi.